Ben Alper Çakır, Arjantin, Sekocan, Efsane Record. Burası Eskişehir. Şimdi ben söylerim susar mı? Bu dilim susar mı? Yok sana yer vermiyorum bu kalpte sen yalancı. Sistemkar edersin bestelerde susmuyor dilim. Çok büyük içimde biter mi? Bitmiyor nefretim. Yıllar geçmiş yıllar öncesi, yalansızca ben tuttum elleri. En güzelinden kurulan hayaller senin yüzünden her biri gittiler.
Ağlamından asıldım, biter gider bu son nefes. Aldığım her duman aşkının içimde kaybolur.
Hoş gezer mi Çakır söyle, sarmadın ya hoş kafan. Sarhoş olur beden sensizim diye mi sorma lan.
Şimdilerde böyle geçer zaman, anladın canım. Düşündükçe delirdim ve sızlıyor bak sol yanım.
El alem herkes bir şeylerin peşinde gittiler bak öyle yandılar. İnsanoğlu bir an önce bence kendine gelmeli, bak içimde korkular.
Kardeş bildiğin insanlar var, var yok her şeyi bilen insanlar. Geri gelir ağlar ya tutar onlar. Çok hayat yolunda var kol.
D J Kara Sevda, Ben Sancar, iki bin on üç. Burası
Bas kardeş. Arabesk rap. Sen dön kardeşim. Bu gece böyle bitmez de. Sen yine de dön. Gözümde buram buram hasretinle ağlıyorum. Elimde bir resimle bakıp bakıp yanıyorum. Derdimin de derdi var, bilir misin bunları? Gözlerimle perde unuttum güneşte doğmayı. Canımı yakan bir sevdayı zor bir hayli beslemek. Canımı yakan bir yarın yollarında beklemek. Öyle lafta olmuyor ki aşk hayli emek gerek. Şimdi şöyle anlatıyorum, sevmiyorsun sen demek. Gel yüzüme vuran şeyi sor bir halim hatırımı. Yar yüreğin yok mu senin, bilmiyor bu halimi. Beni sana akan bu gözyaşlarım anlatır mı? Ağlatırdı her gecenin sensiz biten sabahı. Bir anda çekip gitmek istedim bu şehirden. Velakinse sensiz olan cennet bile cehennem. Adını yazdım her sokakta, bir anım var seninle. Şimdi sakın kalkıp bana tek bir kelime söyleme. Sözlerime kulak verdi cümle alem oldu tanık. Bir tek sen anlamadın. Ne kadar yazık. Bir yol var önümde, yalnız ve de en aksa. Aşikar bu satırlarım bir şairim yolunda. Unutma sevenlerin ahı tutar unutma. Delalet içindeyim, bugün beni bırakma. Ateş açan gözlerim de şimdi yalana aşikar. Korkuyorum dış diyorlar, diyorlar ki dilfigar. Söyle şimdi kime bıraktın o vefasız yüreğini? Ben ağladım gülmedim, yokmuş yarın merhamet. Yar canıma kastınız mı var ki böyle sattınız? Kardeşim ve sevdiğim gözümün içine baktınız. Korkularıma yenildim ve bugün dünde kaldılar. Ne yaptım ki ben sana? Diyorsun ki uzak kal. Öldüğüm o gözlerine bir başkası bakarsa, bugün cinayet çıkar elini başkası tutarsa. Yarın yüreği yokmuş, bir hasta taş kesilmiş merhameti. Bir dirhem gözyaşının dalgalarında buldum kendimi. Nedensiz ve cevapsız soruların cehenneminde yandım ansızın. Neydi ki bu celal, neydi bu nefret? Kimin cevheri benden kıymet? Şimdi bu yüreğin yangınını hiçbir su söndüremez. Şimdi yazdığım bu aşk kitabını sen değil, tillahı gelse bile mutlu bitiremez. Unutma, çünkü ben unutmayacağım. Her ne kadar sevsem de ben bu yüreğime taş basıp, sevdama kol kanat gerip, ceketimi alıp terk ediyorum her şeyi.
Hayta! Ve ben Alper Çakır. Hayaller Boş Records. Special for Mehmet Küçük. Bizden selamlar olsun. Hadi baba.
Kafamda uçuşu verdi güzel anılar, ciğerlerde iflas eden sigaralar. Bugün de bu zıkkımın etkisi var. Yine Halis'ini karşıma getiriyorlar. Bir tedavi göster bu bedenime. Ben kaldım çığlıklar içinde. Haydi başlıyorum hayta stiline. Sus sus sus, dinlemiyorum. Artık yalanlarına kanmıyorum. Aynı sofrada ekmek bölüştük. Son lokmamı sana haram ediyorum. İyi geceler aşkım mesajı hoştu. Günaydın mesajları bitmiyordu. Gözyaşı akıttın damla damla. Huzur düzen kalmadı, hayatın acı sancısı. Bak bugün de beşinci katta Halisler yer aldı. Ben bebekken ağlardım, büyüdük ne alaka? Bir kalp size kalp verdim, sallama bıçağı kafanda. Ben eskilerde gülerdim sen olunca yanımda. Yetim kalan hayatımda ah çektirdin bana. Durma durma dumanla, senin aşkın palavra. Ne istedim küçücük yüreğimden? Sevgi istemiştim o yüreğinden. Ben helal dedim, haram kıldın sen. Son cenaze namazını kıldım ben. Sizde veresiye gülüşler aynen. Fazla da ağır konuşmak istemem. Kusura bakma, sen gibi olamam ben.
Şimdi dinle, yürek sormak ister. Seni ben gibi kim masumca sever? Yalancısın, dilde yalan bitmez. Ben içer yazar çizer, bu bilinmez. Durdurun yeter, yoruldum, yazmak istemiyorum ben. Dur dedim yeter, yorulmadın canımı yakan sen. Düşünme, yolumu bulurum elbet ben. Çek ellerini, yeter, istemiyorum. Yüksek bir duman, yine boğuluyorum. Ateşle bak, bedenim harman olmuş. Ömrümden kaç yıl heba olmuş. Ayna karşısında saatlerce durup kendi kendime sövüyorum ben. Lan erim için daha neyi kovalıyorsun? Çektim el ayak, uzak olsun her bir şey. Yok mu bir şeyler? Yok artık bir şey. Hayat sana güzel, yaşa lay lay lom. Geçmiş günlere inan dalamıyorum. Sonuna kadar geldim, ölümüne kadar. Hatırla geldim senin evine kadar. Boş versen onunla git ölüme kadar.
Bir sigara daha yaktım geçen giden yıllarıma. Anladım ki benim için yanan tek şey sigara. Sanki geçmiş önüme çıktı kördüğüm bu sözlerim. Ben her gecemde ölmek istesem de sensiz ölemedim. Yoruldum harbi hayat çözmek istesem de zordu. Her defada unutulmak satılmaksa çok kordu. Sayfaların arasında benliğim benim de sondu. Dinlesin bu şarkıyı, bu şarkı onun sonuydu. Yazılsın mezar taşıma yaşarken ölen benim. Ölmek için duman çekip gülmek isteyen benim. Kararmış ciğerlerim, yakık dökük her yanım. Ne yazık gülemem ben mutluluğa kısırdım. Sus anne kızma ne olur kaybederim kendimi. Psikolojim çok bozuk, ben ağlatırım herkesi. Şimdi bana yaz diyen bu yüz binlerin önünde. İtirafım olsun alın ben deliyim yeminle. Hayatı var yansın, soğutma çek gelsin. Birazcık insafsız bir hayli güzelsin. Gözlerimde olmasa çekilmeyecek kahırsın. Bağırsam da fayda yok, sen bir tek bana sağırsın. Unut gitsin bir hevesle sevmiyorsun diyordun. Sen gülünce aralıkta yaz gelir bilmiyordun. Kokun sanki cennetin bir bahçesinden alınmış. Sen gidince cehennemde yanardım bilmiyorsun. Küçükken de böyleyim, ağlardım gidenlere, bitenlere, vuranlara, yalanlara, satanlara. Lanet olsun istemiyorum canınız cehenneme. Nasip olsa girmem ulan sizin ile cennete. Kalbim büyük bir mezarlık, affedin yürek yanık. Duygularımı kürtaj etti güvendiğim insanlık. Mevzu bugün çok farklı, konumuz aynı film gibi. Mikrofonum ter kokar bu yaptığım alın teri. Merhaba hüzün yine mi sen, bu kaç olmuştu sayamadım. Kapımı ondan hariç herkes çaldı bunu anladım. Burası gözden ırak gönüllerden anladım. Gözden ırak gönül uzak, sen uzaksın yalnızım. Korktuklarım başıma geldi yine mi yalnızım? Şu an kendi halime mi yoksa sana mı ağlayayım? Seni benden başka seven olmayacak bir kadın. Ben de senden başkasıyla gülemem anladın. Şu anda yokuz biz, farklıyız ben ve siz. Eminim ki odanızda loş ışık ve pembesiz. Umarım unutmazsın yanındaki dengesiz. Ben hiç sana kıyamazdım, yapmayın bir hata siz. Belki bir gün öldüğümde şarkılarım yaşatır. Ben olmasam da şarkılarım yakar belki canını. Şimdi kaybolur ve söner şehrin ışıkları. Yanık yanık ben çalarım, unutmayın Sancar'ı. Şimdi bir sigara daha yaktım geçen yıllarıma. Baktığım her yer anı, acı, hüzün, hasret ve bir o kadar da senle dolu. Gençliğimi ellerimde solan bir güle benzetip ve gözlerini o gülün güneşi suyu ilan ettim. Sana saç... Special for Mehmet Şahin. Burası Sivas.
Ben Sancar. Ya! Rap zamanı. Benim zamanım. Ayıkıyorsunuz. Sen masallarda bir prensessin, bense bu masalın sefil şairi. Dağ taşa aykırsam yine seni vermezler bana, sen ellerinsin. Sarhoş ellerim, sarhoş haldeyim. Sarhoş bedenimi kendimi keseyim. Yine gözlerimde kan toplanmış. Gel ne olur seni son kez göreyim. Bak gözlerimde yaş var, bir de sen var, bir de ben var. Beni bırakın, bugün harbiden ölebilirim. Kardeş kardeşi sattı bu yolda. Kardeş kardeşi düşürdü ara. Yüreğime taş bastım yeter dayı. Bu sokaklar beni hırpaladı. Her gece başında karışık olaylar. Kimi patlar kimi hayatı kovalar. Çoğunun korkusu bizim ahbaplar. Sağ soldan gelen memur amcalar. Kimseye eyvallah etmedik dur. Biz birimiz hepimiz bizi savunur. Sen aynı yerde ve bunu dinle kudur. Budur budur yazdığım her sözler. Sana kapak olsun unuttum seni. Ben mi yoksa sen mi hak etmedin? Yalanı bırak hiç sevmedin beni. Tabii ya ne sandın, gidenler unutur ve kalanlar gelenlerle avunur. Sen yoksan başka biriyle bu kalbim yeniden hayata tutulur. Şimdi bu parçayı dinleyen ahbap beni dinle ve unut haydi onu. Bırak zamana ve gelir hep bir sonu. Benim yaşım on sekiz ama yaşantımı yaşayabilecek az adam tanırım. Kendi derdimi bir kenara bırakıp dostumu düşünüp sırtıma alırım. Beni zaten dostlar bilsin. Gerisi gözümde bir boş teneke yürü. Giden gider ve biten biter, unutma bana senden çok var bir sürü. Zamanında çok değer vermişiz. Yüzümüze gülen herkesi iyi bildi. Ayıkıyorsunuz değil mi? Yine başlıyoruz. Size adamın dibi, bize şişenin dibi. Size bir gün, bize her gün ölümdü. Bir sigara daha ver bu gece de efkar. Bu şişenin harbiden dibi görünür mü? iki bin sekizde pilot olmayı, uçmayı uçurtmalarda görürdü. Yıl iki bin on dört aynı köşe başı ve aynı kardeşte sigarayı döndü. Salla. Burası Sivas! Sancar! Kaptan Records! Ya! Şimdi biraz zoruna gider yazdıklarıma kulak ver. Seven asla sevilmiyor, şimdi nerede sevenler? Birazdan anlar herkes aşkı meşki salladım. Biz de sevdik olmadı, hayat Duman altı. Yaşantım ağır gelir, neler gördüm geçirdim. Karanlık sokaklarda kaç geceyi bitirdim. Kaç senedir aynı mevzu, bir kerecik gelmedim. Başıma neler geldi bunları bilir misin? Bir de senin kapında, bir de senin yüzünden. Kaç tane adam vurdum, hepsi senin yüzünden. Attı kafam takta, nefretimsin harbiden. Sevdim harbi yürekten, neler çektim elinden. Kusura bakma güzel kız, delirdim ben anlayın. Yüreği olan gelsin beni hayata bağlasın. Ben bir kadın için neler neler çektim bu yaşta. Erken gördüm her şeyi, ben doyamadım ki hayata. Saramadım ki neden ben, diyemedim ki gitme kal. Hiçbir zaman sevmedi o, dediği tek şey hoşça kal. Terso geldi her seferde, terso düştü aşkımız. Yağmur oldu yağdı sanki aşkımız hep şaşkınız. Ve memurlar geldi bize, adın gözde kulakta. Bende yok ki hiçbir şey, olan biten kafamda. Mutluluk mu birkaç kapak, hepsi şu an zulamda. Sar yapıştılar bir şeyin patlasın tek dumanla. Anne bakma gözlerimde kötü çocuk yok benim. Ben hala aynı kan ama farklı hayaller. Eskiden dönme dolap veya oyun parkları. Şu an aklım o güzel de bende akıl kalmadı. Ve benim hayatım bu sokaklarda tükendi. Ölmedim ben, yıkılmadım, ecel bile gücendi. Biz mi şimdi kardeşiz? Neredeyiz şaşırmışız. iki yüz elli gram bizi ayırmış yanılmışız. Biz mi şimdi kardeşiz? Güvendik satılmışız. Arkamızdan iş çeviren kolpayı can saymışız. Güvendik herkese, el verdik herkese. Hep doğruyu konuştum ben, anlayın lan bir kere. Çiğ süt emmiş insanoğlu hep bize miraslıyor. Bu dünyanın çivisi koptu, perdelerse kalkıyor. Bize bakma zaten adam olanlarla hep biri. Gerisi yoluna gitti zaten, biz böyle de güzeliz. Kahpe kadar adam seçti, şekli olan kazandı. Yoksulluğun gözü çıksın size, hayat kolaydı. Biz Sivas'ın çocukları deniz plaj görmedik. Kulüplerde partilerde hiç eğlenip gülmedik. Cebimde on liramla birkaç tane kardeşim. Okey oynar çay içer ve fazlasıyla gülerdik. Allah'ıma bin şükür ve hiçbir zaman yok isyan. Bu yüzden evim barkım eksilmiyor huzurdan. Adam olan bende zaten, hepsi bende bir bütün. Yazdı kalem yazdı çizdi, selamın aleyküm. Benim rapim bana yeter, ben bu işe aşığım. Rap olmasa bu dünyada kalamam ki yalnızım. Rap'i seçtim hep rap, beni seçti kitlem. Ölmedikçe hiçbir zaman sancardan vazgeçmem. Sağda solda her bir yerde başım dik ve gururlu. Annem bile diyor ki oğlum sen bir gurursun. Ekmeğimi eğlencemi mesleğimi bulmuşum. Söz başında kaç gece kalem elimde uyumuşum. Şimdi bitti bu rap, burada eminim ki patlıyor. Dinleyene selam olsun, bu mevzu çatlıyor.
iki bin on üç. Yine ben. Patron Keş Beat. Sancar. Sivas. Her zaman burada. Her günümde ağlatan bu kadına yazmak istedim. Gözümde buram buram yaşlarım var anneciğim. Yakındır ölümü harbi gözlüyor bu gözlerim. Neden bir kadına mağlup oldu şimdi kanıyor ellerim. Sınıfta kaldım anne, aşkı öyle yaşamadım. Benim bu yaralı bedenimi tutup taşıyan olmadı. Acım var öyle zor ki gecelerime dolmadı. Yazmak için attım bir şey, sonunda patladı. Nedense bakmıyor bu yüzüme kimse sen gibi. Benim bu acımı var mı kaldıracak bir kişi? Diyorlar ki reklam için.
Ben Alper Çok.